Görüyor musun? Beyaz boya nerede ta? Şimdi bir aracımız daha var. Şimdi Erkut abimiz ne yapıyor? Gaz filtresi var. Gaz filtresini değiştiriyor. Selamünaleyküm. doksan yedi model beş S Uno. Ne yapacağız? Bizim kutsal ayarlar var. Ayarlar yapacağız. Sibop ayarı, ondan sonra avans ayarı, yakıt ayarı, bakımlarını yapacağız. Bayram önü ne yapıyoruz? Hazırlık. Şimdi kapağını söktük. Biraz soğuması lazım. Yani bu arabalarda sibop ayarı nasıl yapılıyor? Motor soğukken. Ondan sonra bir bujilerini falan kontrol edeceğiz. Bir genel bakım yapacağız. Yağ bakım falan. Bu dediklerimle ilgili sibop ayarı olsun, avans ayarı olsun, ondan sonra gaz ayarı olsun, ondan sonra sent ayarı olsun. Yani şu kapağın içerisinde trigger sentesiyle ilgili kanalda detaylı videolar var. Bakıp bilgi sahibi olabilirsiniz. İşlemlere koyduk. Gene biz işlemlere devam edelim. Hadi bakalım. Aracımızın bir tekerleğine ne yaptık? Yukarı kaldırdık. Vitesi beşe taktık. Buradaki tekerlerin altına da şöyle bir taş sistem koyduk. Ne yaptık? Eksantriği çevirebilmek için. Bak şimdi buradan ben tekerleği çevireceğim. beşe taktık. Buradan eksantriğin sağlamlığını kontrol ediyorum. Eksantrikte herhangi bir sıkıntı yok. Arabanın motor yağı bekmez gibi olmuş. Yani normalde dizel araçların böyle kaskara olur. Yani yağ bakımlarını değil mi? Zamanında yapalım değil mi? Yani yedi bin kilometre mi geçti dedin sen? Yani şimdi mesela yirmi ellilerde en fazla beş bin. Şimdi sibop ayarlarımız e, tamamlanmaya başladı. Eksik şimimiz var. Parçacıdan şimdi bekliyoruz. Bujileri değiştirdik. Şimdi bir aracımız daha var. Bu aracımıza da ne yapacağız? Sibop ayarı, yağ bakımı yapacağız inşallah. Şimdi kapağını söküyorum. Bunun sibop ayarını şimdi motor soğuk olduğu için yirmi yirmi, sıcak yirmi beş yirmi beş tavsiye ediyoruz. O da neden? Ee, sıcakta sibop sesi değişiyor arabanın. Ee, ama biz ustalık konuşacağız inşallah. Bu arabanın da e, sibop ayarını yapacağız. Ondan sonra yağ bakımını yapacağız. Yağ filtresini değiştireceğiz. Bununla da işlemimiz bitecek. Şimdi sibop ayarımız tamam. Bak avans tabancasıyla ne yapacağım? Avans ayarı çekeceğim. Arabanın avansı ne kadar açık bak. Tekerleği tam sağ yapsana abi. Tam sağ. Vallahi görüyor musun? Beyaz boya nerede ta? Bu normalde bu tarafta, yani kameraya göre sağ tarafta olması gerekiyor. Şimdi bunu düşüreceğim. Tekrardan göstereyim ben. Tamam. Bırak.
Şimdi buraya bakın. Beyaz boya şu şekilde. Bak beyaz boya görüyoruz mu?
Evet.
Görülüyor değil mi abi orada? Durmuş gibi gözüküyor bak. Bak şimdi ben bunu geriye alacağım. Bak boya nasıl geri gidiyor görüyor musun? Bak işaret.
Evet. Evet.
Şimdi biz avans şimdi böyle yatırıyoruz bak saat yönünde.
İleri gitti. İleri gidiyor. Evet.
Şu an avans ayarı denk şimdi biraz önce tam gerideydi yani.
Evet.
Tam buradaydı. Şimdi ne yaptım ben bunun avansını avans tabancasıyla ayarını düşürmüş oldum.
Evet. İleri aldık.
Yani avans ayarını düşürdük. Çok açıkmış yani. Şimdi bak araba ne kadar sakinleşti, ne kadar güzel çalışıyor ya.
Tamam. Evet.
Yani avans ayarı da avans ayarı bu şekilde oluyor. Yani tabancayla biz ne yapmış oluyoruz? Ayarı garantilemiş oluyoruz. Bu şekilde. Tamam. Şimdi Erkut abimiz ne yapıyor? Gaz filtresi var. Gaz filtresini değiştiriyor. Şöyle bir doksan oktanlık bir şöyle bir gaz ayarı yapacak. Ondan sonra müşteri buradan var ya. Aynı işte böyle böyle gülüyor. Ağzı, ağzı kulaklara varacak şekilde gidecek inşallah.
Ama azıcık gittim değiştirelim dedim sana, demedi.
Yok. İşte bak bu da karbüratörlü araçların gaz filtresi. Şimdi yenisi ne yapacak? Buraya takılacak. Yeri burada. Tam çanağı nerede onun? Heh. O şekilde.
Bir filtre daha koymak lazım bunlara da.
Evet. Ama bu, bu, bu da güzel abi ya. Bu da iş görüyor ya.
Ne yapıyor?
Şimdi gresleyecek, edecek, takacak.
Etmi.
Şimdi bu o-ringi greslemek önemli. Yırtılmasın diye, kesmesin diye. Ustaların var ya eli bir başka. Evet. Ayarlamalarımız tamam. Maşallah araba var ya saat gibi çalışıyor ha. Şöyle bir de gaz vermeden marşını göstereyim. Gel abi. Bismillahirrahmanirrahim. Bir daha yapalım. Nasıl? Bir daha yapalım mı? Baş. Baş. Sahibi güle güle kullansın. Ne yapalım? Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.